Selamlar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün harika bir konuya başlıyoruz. Diğerlerinden farklı bir konu. Önce onu söyleyeyim. Bugün 10 günde TYT AYT geometri hazırlık ve tekrar kampımızın açı kenar bağıntıları kısmındayız. Bir videoda sana üçgen eşitsizliği nedir? Üçgenin açılarıyla kenarları arasında neler var? Bunlardan bahsedeceğim. Mükemmel bir video olacak ve hazırsan videoya geçmeden önce videoya bir beğeni bırakarak ve kanala abone olarak beni desteklemiş olursun. Şimdiden tüm destek veren herkese çok teşekkür ederim. Cansınız, iyi ki varsınız diyorum ve hazırsan 3, 2, 1 gelsin bakalım sorularımız. Evet, ilk sayfamız burada, ikinci sayfa ve üçüncü sayfa toplam 18 soruyla açıkenar bağıntılarını, üçgen eşitsizliğini halletmiş olacağız. Çok heyecanlıyım. Şöyle pardon, şöyle geldim ilk sayfama hızlı bir şekilde. Neymiş bakalım bu üçgenin kenarlarıyla açıları arasındaki bu oran veya bağıntı. Gel birlikte bakalım. Şimdi bak, bir üçgen çizilebilmesi için öncelikle kendi arasında bir denkleme ihtiyacı var. Yani öyle kafama göre üçgen çizemiyorum. Bu en başta öğrenmem gereken. Sonra bu üçgenler arasında da büyük açı karşısında her zaman büyük kenar, küçük açı karşısında her zaman küçük kenar olacak. Önceliğimiz her zaman böyle. Bak şimdi A açısı burada örnek vermiş. Bak A açısı B açısından daha büyük, B açısı da C açısından daha büyük demiş. Bu sayede bak kenarları A, B, C olarak sıralamış ya. O zaman büyük açı karşısında aslında A açısının karşısında A kenar olduğu için, B açısının karşısında B kenar olduğu için, C açısının karşısında da C kenar olduğu için sıralayabiliyoruz. Tamam mıdır? Bak uzunluklar nasıl sıralanmış, açılar nasıl sıralanmış. Sana ne verirse o kenara göre veya o açıya göre kenarları sıralayabilirsin. Bak şimdi kenara geçiyorum. Burada bir tekerlememiz var. Bak şimdi bir üçgenin çizilebilmesi için mesela bir kenar, A kenarını konuşmak istersem bir kenar diğer iki kenarın mutlak farkından büyüktür, toplamından küçüktür. Tekerleme bu şekilde aslında. Bak B'ye baktın. Bir kenar diğer iki kenarın mutlak farkından büyüktür, toplamından küçüktür. Son olarak C'ye baktın. Bir kenar diğer iki kenarın mutlak farkından büyüktür, toplamından küçüktür. Mantık bu. Tamam mıdır? Şimdi bunun örneklerine geçelim. Birinci soruya geldiğimizde açılar arasında en uzun kenar hangisidir diyor. Belli başlı açılar verilmiş. 60 derece, 55 derece. 60 ile 55 toplasam 115 yaptı. Şuraya da 65 derecemi yazarım. İç açılar toplamı 180 dereceden. Peki hocam ikinci üçgende bir şey vermemiş. İkinci üçgende sana 90 dereceyi vermesinin sebebi 90'dan başka bir üçgenin içerisinde 90'dan başka 90 olabilir mi? Hayır. Çünkü iç açılar toplamı 180 derece olacak. O yüzden 90'ın karşısındaki kenar en uzun kenardır. Hatırla mesela 3, 4, 5 üçgenini hatırla. 6, 8, 10 üçgenini hatırla. Hep söylediğin sayının sonundaki diğerlerinden büyük değil mi? Zaten en büyük açı olduğu için hipotenüs her zaman dik kenarlardan daha büyüktür. Tamam mıdır? O yüzden mesela şöyle düşün. Diyelim ki şuraya birinci üçgen dedin. Buraya ikinci üçgen dedin. İkinci üçgende en uzun kenar zaten AC değil mi? Bak AC'yi yazdım. Şimdi birinci üçgende en uzun kenar en büyük açı 65 olduğu için 65'in karşısında ne görüyorsun? AB görüyorsun. Bak AB'yi yazdım. Sonra AB'den büyük 65'ten sonra sırada ne var? 60 derece var. 60 derecenin karşısında ne var? AC var. Sırayı bozmuyorum. AC yazdım. Son olarak da 55'in karşısında BC var. Şimdi diyelim ki Hocam sen dedin ki bana ikinci üçgende 90'ın karşısı 90 hepsinden daha büyük bir açı değil mi? Evet. 90'ın karşısı AC. Şıklarda da AC var. İşaretlersen geçmiş olsun derim. Çünkü niye? Evet, AC 90'ın karşısında en uzun kenar ama ikinci üçgende AC'den daha büyük bir kenar olduğu için en uzun kenar AB'dir diyebiliyoruz. Yani sıralamayı kaç tane üçgen verirse, örnek veriyorum mesela şuraya da ekledi diyelim bak. Şuraya da bir üçgen ekledi diyelim. Fark etmez. Kaç tane üçgen olursa olsun bu üçgenleri sıralı bir şekilde kenarları arasındaki bağıntıyı yazıp en uzun kenarı birbirleriyle bağlantıya göre gidiyorum. Bak dedim ki en uzun AC ama AC'den daha büyük AB var. O yüzden cevabımız ne olur? AB kenarı olur. Şıklara baktığımızda cevap D seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Birinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim ikinci soruya. İkinci soruma baktığımda öncelikle verilen açıları bir düzenleyelim. Yani 100, 110 ile 30'u topladım 140. 140, 180 olması için 40 derece yazdım. 40 ile 20'yi topladım. Zeminde 60 derece var. 60, 50 ne yapar? 110 yapar. Tepenin 70 olması için şuraya da 40 dereceyi yazarım. Şimdi öncelikle burada kaç tane üçgen var? 2 tane üçgen var. Bir de büyük üçgen var değil mi? Gerçi bir büyük üçgen bir de küçük üçgen var. Diğeri iç bükey çokgen. Bak şimdi ben burada o zaman X, Y, Z, T, K uzunluklarının hangisi en büyüktür diyor ya. Birinci üçgen büyük üçgenimiz olsun. Yani A, B, C üçgeninde bakalım bir. Bir de A, D, C üçgeninde bakalım. Şimdi bu ikisinde şöyle bir düzenimiz var mı? A, B, C'nin en büyük açısı. Bak şurada 70 derece var. Burada 60 derece var. Burada 50 derece var. 70'in karşısında X olduğu için X'i yazdım. Sonra 60'ın karşısında Z var. Sonra 50 derecenin karşısında Y var. Bu sırayı yazdım. Şimdi diğerine geçiyorum. Küçük üçgende 110 derecenin karşısında Y var. Sonra 40 derecenin karşısında K var. Sonra 30 derecenin karşısında T var. Şimdi fark ettiysen birincinin sonunda Y var. İkincinin başında Y var. Yani ben örnek veriyorum. Y en büyüktür desem bile Y'ye baktığımızda en büyük, Y'den de daha büyük bir kenar olduğu için X'imiz her zaman şöyle X, Z, Y, hatta devam etsem K, T. Tek bir nefeste böyle yazabiliyoruz. Çünkü iki denklemi birleştirmiş oluyoruz. O zaman en büyük kenarımız neymiş? X'miş. Yani A seçeneğidir. İkinci soruyu da çözdük. Hadi geçelim üçüncü soruya. Üçüncü sorumuza baktığımızda ne görüyorsun? AB kenarının AC'den daha küçük olduğu söylenmiş. Bu tip sorularda benim önerim önce eşit kabul et. Bak AB ile AC'yi eşit kabul edelim. B'nin alabileceği en küçük tam sayı değerini sorduğu için bunlar eşitse ikizkenardan zemin ne olur? 50 dereceye 50 derece olur. Ne yaptık? 180'den 80 çıkarttım. 100. 2'ye böldüm 50 50. Şimdi hangisi daha büyük? AC daha büyük değil mi? AC kenarı daha büyükse karşısındaki açı da daha büyük olacak. Şurayı artık 50 değil 51 yapalım. Burayı 49 yapalım. Çünkü amacımız ne biliyor musun? B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri olayı olduğu için ben sonuçta AB, AC'nin AB'den daha büyük olduğunu biliyorsam kenarın büyük olduğunu biliyorum. Açıyı da daha fazla küçültemem. Ne yapabilirim? En az açıyı küçültmek derken açıyı büyüteceğim. Kenar daha büyük olsun. O zaman ne olur burası? 51 derece olur. Burada 49 olur. Bak fark ettiysen ne olmuş oldu? AC'yi 51 derece görüyor. AB'yi de ne görüyor? 49 derece görüyor. Şimdi B açısının en küçük tam sayı değeri. Şimdi daha da fazla büyütebiliriz. Ben buraya 89 derece, buraya da 1 derece diyebilirim. Ama en küçüğünü sorduğu için 50'den büyük en küçük tam sayı değeri nedir? 51'dir. Bu yüzden 51'i bu şekilde söyleyebiliriz. Anlaşıldı mı? Cevabımız şöyle 51 derecedir diyebiliyoruz. Üçüncü sorumuz bu şekildeydi. Bu tarz sorularda önce eşitleyeceğim, sonra yorum yapacağım. Zaten bu konunun tamamı yorum diyebiliriz. Geçelim hadi dördüncü soruya. Geldik en kritik soruya. Şimdi bak, ilk başta bu soruya bakıldığında çoğunlukla öğrenciler A gördüğü yere 72 yazar, B gördüğü yere 48 yazar. Hayır. Bak burada kenar uzunluğu verilmiş. Mutlak değer çözeceğiz ama mutlak değerin içerisi pozitif olursa olduğu gibi çıkacak. Negatif olursa eksi alarak çıkacak. Yani matematikteki mutlak değer kısmını böyle kullanacağız. Şimdi bak 72, 48, 120 derece. Topladım. Şuraya da 60 derece gelir mi? Gelir. Peki şimdi sıralamaya göre 72 daha büyük olduğu için A en büyük kenar 72'nin karşısında. 60'ın karşısında C var. Sonra da 48'in karşısında B var. Şimdi bak iyi izle. A'dan B'ye çıkmış. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa işlem pozitif olur değil mi? İçerisi pozitif olduğu için olduğu gibi çıkartıyorum bak A eksi B. Sonra sağ tarafa geldim. Şimdi C eksi A artı B. Bu şekilde yazdım. Normalde C B'den daha büyük değil mi? Bak C B'den daha büyük. Ama A C'den nedir? Bak A C'den daha büyük. Şu ifade şöyle baktığımda negatif mi? Negatif. Şimdi B'nin değerini bilmediğim için bu ifadenin içerisine baktığımda negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Fakat biz ne öğrenmiştik? Üçgenler arasında mesela A'yı ortaya yazsam. Bak şimdi iyi izle. En güzel kısım burası aslında bak. A'yı ortaya yazsam. Mutlak değer içerisinde B eksi C'yi şuraya yazacağım. B artı C'yi buraya yazacağım. Bak iyi izle. B artı C A'dan daha büyük değil mi? Bak şurayı siliyorum. Bak şimdi bak. Dur silemedim. Bak burayı sildim. B artı C. Bak B artı C A'dan daha büyük. Yani B artı C eksi A pozitif olacak. İçerisi pozitif olduğu için ben burayı yine olduğu gibi şöyle çıkartıyorum. Anladın mı burayı? Bak neden öyle bir şey yaptığımızı görmüş olduk. Sonra B eksi C. Peki hocam küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkartırsam şu içerisi negatif olacağı için bu eksi alarak çıkacak. Bak karıştırma olmasın diye şöyle bir şey yapıyorum. Eksi denklemdeki eksi. Şimdi biz bunu eksiyle çarpıyoruz. Bak eksi B. Şöyle eksi B diyorum. Bunun önünde eksi var. Artı C oldu. Yani içeriği eksi alarak çıkarttım ama önünde eksi var. Tabii ki şu parantezi unutmuyorum. Şimdi eksiyi tekrar dağıtıyorum. Şöyle de düşünebilirsin. İkisi de eksi. Direkt B eksi C de yazabiliyorum diyebilirsin. Bak B eksi C oldu. Sol tarafında da C eksi A artı B var. Sol tarafında eksi A B var. A eksi B var pardon. Şimdi baktığımda işaretlere baktığımızda götüren var mı? Eksi A'lar gitti. B'ler de gitti. C'ler de gitti. Sadece ne oldu? Bak sadece B kaldı. Demek ki cevabımız burada sadece B değeriymiş. Bak açı değeri falan bulmuyorum. Burayı çözen hamle işte tam da şurası. Tamam mı? Yani bu tarz sorularda eğer üçlü verilirse ilk bakacağımız şey aslında bir kenar diğer iki kenar mutlak farkından büyüktür. Toplamından küçüktür. Bunu yapınca gerisi geliyor. Anlaştık mı? Dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Hadi geçelim beşinci soruya. Beşinci sorumuza baktığımızda bak bir tane bilinmeyen kenar var. İki tane bilinen kenar var. Biz her zaman nedir?
Mazlumun yanındayız değil mi? Türk halkı olarak her zaman mazlumun yanında olduğumuz için az olan bize cazip görülür değil mi? Baktığımızda bak 8, 15 bilinen kenarlar daha fazlalar. Yani orada bir koloni oluşturmuşlar. Ama bu garibim yalnız ne yapsın? 4x eksi 5'i şöyle ortaya yazsak. Küçüktür, büyüktür şeklinde yazdım. 8 ile 15'in mutlak farkı nedir? 7. Toplamı nedir? 22. Şimdi bu ifadeye baktığımda her yere 5 eklesem. 5 ekledim 12. 5 ekledim 4x. 5 ekledim 27. Her yeri şimdi 4'e bölsem. Bak 4'e bölüyorum. Şu şekilde 4'e böldüm. 12 bölü 4 ne yapar? 3. X var burada. 27 bölü 4. Şimdi bak 27 bölü 4 şöyle kalsın. Benden ne istemiş? X'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Öncelikle 3'ten büyüyecek, yani 3'ten yukarıya doğru çıkacağım ya x'in değerleri için. 4 olabilir. 5 olabilir. Tamam mı? Çünkü şöyle düşün. 27'yi 4'e böldüğünde bak 27'yi 4'e böldüğünde ne yapar? 6 kere 4 24. 3 kaldı. Virgül attım. 30'da 4 ne yapar? 7. 7 kere 4 28. Bu şekilde devam eder. Yani 6,7'ymiş yaklaşık. Ama şöyle düşün. 6'yı alabilecek değil mi? Yani 4, 5, 6'yı alabilecek ama 7'yi alamayacak. Demek ki x'in değeri şurada çözüm kümesi şeklinde 4, 5, 6'dır. Tam sayı değerlerini bulunuz demişti. Cevabımız 3 taneymiş. Yani 4, 5, 6'ymış. Anlaşıldı mı? Bu şekilde bulmuş olduk. Mesela deseydi ki diyelim ki AC kenarı için konuşsaydık. Şimdi 4, 5, 6 bulduk ama AC kenarı için sorsaydı x'i götürüp yerine yazacaktım. Anlaştık mı? Bu şekilde bulabilirdik. Veya 8 ile 15'in farklarına baktığımızda 7 ile 22 arasında ya 8, 9, 10, nokta nokta 21'e kadar hepsi AC'nin değeridir. Ama tabii ki x tam sayı değerini sorduğu için biz 3 tanedir diyoruz. Tamam. 5. sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim 6. soruya. Geldik günün en güzel kısmına. Çünkü çok seveceğiniz bir özellik. Çünkü niye? Bak iki tane üçgeni ortak kenarda, bak şurada ortak kenarda birleştiriyor. Yukarıdan x'i yazmak istesem x'i ortaya yazdım. Farkları 3, toplamları 21. Aşağıdan x'i yazmak istesem x yazdım. Aşağıda farklarımız 4, toplamları 12. Şimdi iki tane denklem var. Tekerlemeye hazır ol. Küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Bunu yapacağız. Niye dersen kesişim kümesini almamız lazım. Çünkü bir sıralama veriyorsun. Başka bir yerde bir sıralama daha veriyorsun. Aynı yerleri almamak için, yani aynı yerlerden tek bir sayı almak için küçüklerin büyüğü, büyüklerin küçüğü. Bak küçükler bunlar. 3 ve 4. Küçüklerin büyüğü 4. Büyüklerin küçüğü 21 ile 12'ye baktığımda hangisi küçük? 12. 4'e 12 bu şekildeymiş. Her zaman böyle alttaki geliyor diye bir şey yok. Tamamen sayılara göre. Demek ki sıralamaya baktığımızda alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Kaç tane? 2, 4, 6, 7 tane tam sayı değerim varmış. Saymak için de son terim eksi ilk terim eksi 1 şeklinde de terim sayısını bulabilirsin. Tamam mıdır? 12 eksi 4 8. 1 çıkarttım 7 tane. Bunu da şöyle aklında tut. Kimse doğduğunda 1 yaşında değildir değil mi? Bak 4'ten geçerken aslında söylediğin sayı birinci sayı olmuş oluyor. Ama sen burada iki tane sayıdan geçmiş oluyorsun. O yüzden kimse doğduğunda 1 yaşında değil. Tam bir yıl sonra 1 yaşındayız. Çünkü dünyada bir yıl bulunmamız gerekiyor ki 1 yaşında olalım değil mi? Evet, 6. sorumuz bu şekildeydi. İlk sayfayı çözdük. Hadi geçelim ikinci sayfaya.
İkinci sayfamızda 7. soru aslında bize az önce yaptığımız şeyin tam zıttını yaptıracak. Çünkü niye? Biz mazlumun yanındaydık değil mi? Bak bilinen, pardon bilinmeyen, bilinmeyen, bilinen. O zaman bu sefer bilineni ortaya yazalım. Bak geliyorum 12'yi ortaya yazdım. Bu sefer şu 4x ile 2x artı 1'in farkını alacağım. 4x daha büyük olduğu için eksi parantez açıyorum. 2x artı 1 şöyle mutlak değer içerisinde. Zaten soldaki daha büyük de ben göstermek için yazıyorum. Eksi içeri de atsam 2x eksi 1 oldu bak. Sola 2x eksi 1 yazdım. Toplamları da 6x artı 1 mi? Süper. Önce mavi denkleme bakacağım. Sonra mor denkleme bakacağım. Düzenleyelim. Biraz aşağı indim. Bak şimdi. Önce mavi denklemi yazıyorum. 2x eksi 1 küçüktür 12 ise 2x küçüktür 13, x küçüktür 6,5. Bu şekilde buldum. Şimdi mor denklemi yazalım. 12 küçüktür 6x artı 1. 1'i karşıya yolladım. 11 küçüktür 6x. X neyden büyük? 11 bölü 6'dan büyük. Bak şimdi iki tane denklemin var. X'i ortaya yazsam 11 bölü 6'dan daha büyük, 6,5'tan daha küçük. Şimdi 11 bölü 6 bir küsür değil mi? Yani 1 tam 2 değil. Bir küsür de olduğu için 2'yi verebilirim x'in değerini. 3'ü verebilirim. 4, 5, 6,5 olduğu için 6'yı da verebilirim. Bu sayede en büyük tam sayı değeri ama çevrenin demiş bak. En büyük yapılan hatalardan biri ne biliyor musun? X'in 6 olduğunu geliyor öğrenci. 6 kere 4 24 diyor. 6 kere 2 12, 13 diyor. 24 13 topladı 37, 12 daha ne yaptı? 37 49 değil mi? Bak şıklarda 49 var ama şöyle bir durum var. X'in tam sayı olması hakkında bize bir şey söylememiş değil mi? Peki çevreyi şöyle yazsam. Bak çevre ABC diyorum. ABC eşittir 4x 2x daha 6x artı 13. Şimdi çevre 6x artı 13. Peki ben şu içeriği neden 6x artı 13 yapmıyorum? Amaç burada ne biliyor musun? Denklemi 6x artı 13'e eşitleyebilmek. 6 ile çarpsam bak 6 ile çarpıyorum şurayı. Ne oldu? 11. 6x bu 13 bölü 2'yi de hatırlarsan 13 bölü 2'yi şöyle 6 ile çarparsam 2 ile 6 sadeleşti 3, 3 çarpı 13 39. Şimdi bak 6x'e ne eklersem çevre olur? 13 eklersem. Her yere 13 ekliyorum. 24 6x artı 13 39'a 13 ekledim. Ne yaptı? 52 yaptı değil mi? Bak şimdi olay nasıl değişti? Şurası içeri çevredir değil mi bak? Çevre şu an 24 ile 52 arasındaysa en büyük tam sayı değeri nedir? 51'dir. Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneğidir. Bak tam bir sazanlık sorusu. O yüzden bu soruya şöyle bir yıldız atıyorum. Tam çözümü göstermek için de biraz küçülttüm. Bu tarz sorular çok önemli. Çevre sorularında en çok hata yapılan kısım burasıdır. O yüzden sen bu videoyu izledin ve öğrendin. Bundan sonra bu şekilde yapacaksın inanıyorum. Hadi geçelim 8. soruya. 8. sorumuza geldiğimizde bak 90'ın karşısında 12'yi gördüğüm için şurayı bilmiyorum x yazdım. Normalde biz x'i 6 ve 8'i kullanarak farkları 2, toplamları 14 şeklinde yazabiliyoruz değil mi? Ama x burada 12'den daha küçük değil mi? Çünkü 90'ın karşısı en uzun kenardı. Al sana bir tane daha denklem. Peki bu denklemi aşağıdakiyle güncellemek istesem x 2 ile artık 12'den küçüktür diyorum. Bak az önce 14'ten küçüktü. Şimdi ise 12'den daha küçük. Kaç farklı tam sayı değeri diyor. Son terim eksi ilk terim. 12 eksi 2. Bir tane de 1'i çıkartıyorum. Bu şekilde ne yaptı? 9 tane tam sayı değeri vardır. Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneğidir. 2 tane denklem varsa 2'yi güncelliyorsun. 3 tane olsaydı 3 tane güncelliyorsun. Tamam mıdır? 8. sorumuz da bu şekildeydi. Hadi geçelim 9. soruya. 9. soruya geldiğimizde bak ekstra bir bilgi daha var.
Normalde bak tek bilinmeyen bu. 2x artı 3 bilinmeyen. 2x artı 3'ü bir ortaya yazdım. Bak şöyle artı 3. Küçüktür büyüktür. 8 ile 12'nin farkı 4. Toplamı 20. Bunu sağladık değil mi? Düzenlersem her yere eksi 3 ekledim. 1, 2x, 17. 2'ye böldün. 1 bölü 2, x 17 bölü 2. Buraya kadar getirdim. Fakat BAC açısı kırmızı açı. Yani 12'yi görüyor. 12 yazdım. Büyüktür. ABC açısı B'nin karşısında ne var? 2x artı 3 var. Al sana ikinci denklem. 3'ü karşıya negatif yolladın. 9. 2x 9'dan neymiş? Daha küçükmüş. O zaman 9 bölü 2 büyüktür x. Artık x'i neyden küçük almayacağım? 17 bölü 2'den değil de 9 bölü 2'den küçük almayacağım. Şu şekilde 1 bölü 2'den 9 bölü 2'ye kadar. Kaç farklı tam sayı değeri diyor? 0,5 değil mi? 1 bölü 2. 0,5'ten sayalım. 1, 2, 3, 4'ü alabilir miyim? Bak bu 9 bölü 2 4,5 ya. 4'ü alabilirim. Demek ki x tam sayı değerlerimiz 4 taneymiş. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. Sana ne bilgi veriyorsa onu var olan denklemle güncelleyeceksin. Anlaştık mı? 9'u çözdük. Hadi geçelim 10. soruya. 10. sorumuza geldiğimizde bak en güzeli aslında burası. ABC üçgenin çevresi soruluyor ya. Bu kenarı bilmiyorum A, bu kenarı bilmiyorum B. Normalde çevre nedir? A artı B artı 12'dir değil mi? Burada dursun bu. Peki bilinmeyen kaç tane? Bak bilinmeyen 2 tane. Peki bilinmeyen bir iki tane ama bilinen bir tane. Bilineni ortaya yazalım bak. Bilineni ortaya yazdım. Sol tarafta A eksi B mutlak, sağ tarafta A artı B şeklinde olacak. Benim için zaten değerli olan sağ taraf değil mi? Çünkü çevrenin içinde A artı B var. O zaman ben geleceğim A artı B'den daha büyük diyeceğim. O yüzden bak şu bölgeye 12 ekleyelim, şu bölgeye de 12 ekleyelim. A artı B artı 12 büyüktür 24'ten. Peki çevrenin en küçük tam sayı değeri diyor. 24'ten büyük en küçük tam sayı değeri nedir? Bak 24'ten şu an biz ne yaptık biliyor musun? Çevre büyüktür 24 yaptık. Çevre 24'ten büyükse en küçük tam sayı değeri nedir? 25'tir. Şıklara baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Anlaşıldı mı? Tamamen tane tane yapmış olduk. Bak çok güzel soru. 10. soru bu şekildeydi. Hadi geçelim 11. soruya. Gelelim 11'e, en çok karşına çıkacak soru tarzlarından bir tanesi. Eğer sana bir orta nokta verilirse sakın buraya Y, Y şeklinde harflendirme yapma. Niye dersen sen bir orta taban öğrendin. Peki bu orta tabanı ne için öğrendik? Kullanmak için değil mi? O zaman D noktasından ben istersem maviye paralel, bak istersem maviye paralel, istersem kırmızıya paralel çekerim. Şimdi kırmızıyı gösteriyorum ama bir tanesini çözüm yapacağım. Diğerini sen deneyebilirsin. İster maviye paralel, ister kırmızıya. Bu ikisi de orta taban zaten. Şimdi bak 6'nın orta tabanı 3. 12'yi 2'ye böldün 6 6. Şöyle paralel olduğunda gösterelim. Al sana nur topu gibi bir en başta gösterdiğim bir üçgen. Bilinmeyen x, farkları 6 ile 3, yani 6 ile 3 kenarının farkı 3, toplamları 9. 3 ile 9 arasında kaç tane tam sayı değeri var? Son terim eksi ilk terim eksi 1 diyorum. 9 eksi 3 6, 1 çıkarttım. 5 tane tam sayı değeri vardır. Anlaştık mı? Bu şekilde hızlı bir şekilde çözüyorsun. D'yi tabii ki diğer kenara paralel çizerek de bulabilirsin. Tamam mıdır? 11 bu şekildeydi. Hadi geçelim 12'ye. Gelelim 12. soruya. Bak şimdi burada BAC açısının 90 dereceden büyük olduğu söylenmiş. Peki eğer 90 olsaydı bu 17 olmayacak mıydı? Olacaktı. Peki eksi 3'ü karşıya aldın. 2x 20, x ne olacaktı? 10 olacaktı. Ama 90'dan büyük olduğu için artık x 10'dan büyük olur. Çünkü şu iki denkleme baktığımızda Biz eşit olduğundaki denklemi böyle bulduysak büyük olduğundaki denklemde de x 10'dan büyük olacak. Bak x büyüktür 10 değeri. Bunu buldum. Peki şöyle bir durum var. Kaç farklı ABC üçgeni çizilebilir diyor ya. Benim burada amacım şunu bir de ortaya alalım. Bak 2x eksi 3'ü ortaya yazdım. Farkları 8 ile 15'in 7. Toplamı 22. Her yere 3 ekledim 10. 2x 3 ekledim 25. 2'ye böldüm. Ne yaptı? 5 x 12,5. Bu şekilde yazdım. Şimdi düşün. X 10'dan büyük olacak ama burada x 5'ten büyük demiş. Güncelliyorum. Artık yeni denklemde x 10'dan büyüktür 12,5'a kadar. Peki 11 verebilirim, 12 verebilirim. Kaç farklı ABC üçgeni çizilebilir diyor. Sadece 2 tane ABC üçgeni çizilir. Çünkü eğer ben x'in değerini buluyorsam yerine yazdığımda o zaman demek ki buradaki sistem tamamen bana bunu sağlayacak. Bak 22'den 3 çıkarttım. Bak 22'den 3 çıkarttım. Şurada veya 2 ile çarptım 24'ten 3 çıkarttım. Sadece bu kenarları verebilirim. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. 12. sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim diğer sayfaya. 13. soruya geldik. En güzel kısım aslında açı kenar bağıntılarında açıyı 60'tan büyük verdiyse önce 60 gibi kabul ediyorum. 90'da da yapmıştık. Neresi orası? Bak şurayı 60 gibi kabul etsek. Ne yaparım? Şuradan dik atarım. 90'da 8 var. 30'da 4. 60'da 4 kök 3. Buraya kadar var mı sıkıntı? Yok. Peki 12 eksi 4 8. Biz hatırlarsan 4 kök 3 8. Pisagor yaparken 4'e böldüm kök 3. 4'e böldüm 2. Kök 3 ve 2'nin Pisagor'u nedir? Kök 3'ün karesi 3. 2'nin karesi 4. Topladım kök 7. Ama 4'e bölmüştük. 4 ile çarptım. 4 kök 7. Ama şöyle bir durum var bak. Biz aslında şu an ne yaptık? 4 kök 7'yi yaklaşık olarak ne yazabiliriz? 4 kere 4 16. 16 çarpı 7 112 değil mi? Demek ki x eşittir kök 112. Ama 60'tan büyük olursa x artık kök 112'den daha büyük olacak. Bunu biliyorsun. Şimdi ise 8, 12x bilinmeyeni ortaya yazsam 8 ile 12'nin farkı 4, toplamı nedir? 20'dir. Şimdi ben kök 112'den daha büyük olduğunu biliyorum ama 20'ye kadar olacak. Şöyle düşün. 10'un karesi 100 ya. Ha, demek ki ondan biraz büyük. 11 alırsam kök 112'den daha büyük olur. Yani kök 121'i düşün mesela. Tam sayı olarak 11 olur. 12, 13, 14 nokta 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 19'a kadar yazabilirim 20 olduğu için. Ama bize x'in en küçük tam sayı değeri sorulduğu için en küçük tam sayı değeri 11'dir. Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneğidir. 13. sorumuz da bu şekildeydi. Hadi geçelim 14. soruya. 14. soruya baktığımda iki tane bilinmeyen var, bir tane bilinen var. Hemen bilineni ortaya yazıyorum. Az olanın yanındaydık her zaman. Farkları 3x'ten 2x pardon 3x'ten x'i çıkartırsam 2x toplamı nedir? 4x. Ayrı ayrı çözelim. Şurayı çözdüğümde x 6'dan küçük. Şurayı çözersem x 3'ten büyük. Bu ikisini birleştirelim. Şöyle x 3'ten büyük, 6'dan küçük. 3 ile 6 arasında kaç farklı tam sayı değeri vardır? 4 vardır, 5 vardır. Yani 2 tane tam sayı değeri vardır. Şıklara baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. 14. sorumuz da bu şekildeydi. Hadi geçelim 15. soruya. 15. sorumuza geldiğimizde kritik bir noktadan bahsedeceğim. Biraz daha yaklaşalım. Burada ilk gözümüze çarpan nedir? İkizkenar üçgen değil mi? Bak taban açıları birbirine eşit olan üçgen ikizkenar üçgen. Peki dar dar mı olur? Bak taban açıları dar olur. İkizkenar üçgende geniş geniş diye bir şey olmaz. Zaten amaç iki tane açı aynıysa toplamları neyi geçmemeli? Yani geniş açı yapmak için özellikle iki tanesini geniş açı yapmamak için ikisi dar açı olmalı. O zaman ben bunları dar diyorsam arka taraf ne olur? Geniş olur. O zaman bak şuraya alfa desem, Alfa 90 dereceden büyük. Alfa 90 olsaydı 90 olduğunda ne var burada? 6, 8, 10 var değil mi? Demek ki x değeri neymiş? 10'muş. Ama 90'dan daha büyük olduğu için yorumumuz neydi? X 10'dan daha büyüktür. 10'dan daha büyük en küçük tam sayı değeri nedir? 11'dir. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Bak bu önemli bir sorudur. Dikkat et. Çünkü amaç burada ne biliyor musun? Tamamen yorum. Dar dar, arka tarafı geniş, geniş açı çözer gibi yapacaksın. Tamam mıdır? 15 bu şekildeydi. Hadi geçelim 16. soruya. 16. soruya geldik. Yine bir ikizkenar vakası ama burada ise farklı bir şey yapacağız. Bak ikizkenarı görünce ne yapıyordun? Soruda başka bir şey yapamıyorum zaten. Bak diyorum ki sadece ikizkenar. Başka ne yapacağım? Dik indireceğiz. Zaten bunu biliyoruz değil mi? Dik indirdiğimde tabanı iki eş parçaya böldü mü? Böldü. Açıortay oldu mu? Oldu. Şimdi sadece maviyle taradığım yere bak. Bak sadece maviyle taradığım yere baktın. Ne gördün? Bir dik üçgenin var. Bir kenarında 8 artı 3'ten 11. Hipotenüsünde x var. Tamam. Soru bitti aslında. Gerçekten bitti bak. Bak samimi söylüyorum. Gerçekten bitti. Niye biliyor musun? Bak şuradaki üçgende 90'ın karşısı en uzun kenar değil mi? X neyden büyük olmalı? 11'den. 11'den büyük en küçük tam sayı değeri nedir? 12'dir. Şıklara baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Yani bu kadar pratik bir soru. Açı kenar bağıntılarında çoğunlukla soru tarzları hep yoruma dayalıdır. Kenara dike indirdik. Ha bak bir kenar dedik burada 11 ise 90 da en uzun kenar olacak. 11'den büyük. Çünkü şuranın ne olduğu bizi ilgilendirmiyor. Biz bir kenar bulduk. Onun hakkında yorum yapıyoruz. Yani en küçük tam sayı değeri 12'dir diyebiliyoruz. Tamam mı? Çünkü verilen bilgiler bu kadar. 16. soru bu şekildeydi. Hadi geçelim 17. soruya. 17. soruya baktığımızda son dönemlerde aslında çıkmış sorularda kenarların açıları arasındaki bağıntısından bahsediyor. Yani bu tarz sorulara ben dikkat ediyorum. Hatta bununla ilgili bir katlama sorusu gelmişti geçmiş yıllarda. Öncelikle bak açıların hepsini yazalım. 40, 70, 110. Şuraya da 70 derece yazdım. Peki şurada da 70 var. Maviye maviyi gördün mü? Bak ikizkenar aslında. 70, 70. Şu tepeye de 40 derecemi yazarım. Tamam. Şimdi iyi izle. Amaç burada ne biliyor musun? Taslak çizimde verilenlere göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bilgiye göre gidelim. AB BC eşit mi? AB'yi çizdim. BC'yi çizdim. Evet eşit çünkü taban açılarını biz eşitledik 70 70. Bu doğru. DC AD'den daha büyük demiş. DC AD. Şu üçgene bakarsan bak şu üçgene. DC'nin karşısında ne var? 40 derece var. 40 derece büyüktür. AD'nin karşısında ne var? 70 derece. 40 70'ten büyük olabilir mi? Hayır. C açısı yani şu C yanlıştır diyebiliriz. Diğerlerine de bakalım. AD AC'den daha büyük. AD AC'ye eşit. AD AC'ye eşit. Evet taban açıları eşit olduğu için eşit. AC BD'den daha büyük. AC BD'den daha büyük. Bu zaten buna eşit değil miydi? AC yerine AD yazsam bak AC yerine AD yazsam bu 40 dereceyi görüyor. Bu da 30 dereceyi görüyor. Evet AD 40 dereceyi gördüğü için daha büyük bir açı. 40 büyüktür 30. Bu da doğru. AD büyüktür BD. AD 40 dereceyi görüyor. BD 30 dereceyi görüyor. Evet bu da aynı şekilde 40 büyüktür 30. Bu da doğru. Demek ki cevabımız C seçeneğiymiş diyebiliyoruz. Şunlara da tiklerimizi atalım da 17'yi de çözmüş olalım. Tamam mıdır? Hadi geçelim günün son sorusuna. 18. sorumuza geldiğimizde bak ikizkenarı gördün mü? Yine benzer bir olay var bak. İkizkenarı yazdım. Az önce gösterdiğim olayla. Bu ikizkenarda en büyük özellik taban açıları birbirine eşit. Bak. Peki dar açı değil mi bunlar? Bak dar, Dar. Peki ben arka tarafa şöyle geniş yazarım. Bu geniş yazdığım yere alfa desek, alfa 90 dereceden büyük geldi değil mi? Peki alfa 90 olsaydı, 90 olsaydı ne olacaktı? 5, 12, 13 üçgeninden x 13 gelecekti değil mi? Özel üçgenden. Peki büyük olduğunda da x 13'ten daha mı büyüktür? Bak şöyle x 13'ten daha büyüktür. Tamam. O zaman 13'ten büyük en küçük tam sayı değeri nedir? 14'tür diyebiliriz. Anlaşıldı mı? Bu kadar basit bir soruydu. Ama bu mantığı kesinlikle öğrenmeni istiyorum. Dar açı, dar açı, arkası geniş açı. Tamam mıdır? 18'de bu şekildeydi. Ve 3 sayfayı bitirdik. Teğetten merkeze testini öğleden sonraki videoda göreceksin. Yani bir sonraki videoya geçtiğinde aslında o soruları çözeceğiz. Şimdi neler yaptık? Şöyle bir bakalım. Çok güzel sorular çözdük. Umarım konuyu pekiştirme açısından ve tekrar açısından anlamışsınızdır. Şöyle bir vedalaşalım. Eğer beğendiyseniz videoya bir beğeni bırakarak kanala abone olarak beni desteklemiş olursunuz. Umarım elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz. Eminim bunun farkındayım ve emeklerinizin karşılığını alacağınız bir dönem olur. Ben hep sizin yanınızdayım. Özellikle bu sene olsun veya önümüzdeki sene 11. sınıflara sesleniyorum. Merak etmeyin, çok güzel bir seri sizleri bekliyor. 12'ler için de şu kampı bitirdikten sonra deneme çözümlerine başlayacağım. Karışık denemeler çözmeye çalışacağım. Ne kadar soru varsa önünüze yığmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar sizlerin yanında olacağım. Anlaştık mı? O zaman vedalaşalım artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Videoya beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.